Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu, yakışıklı oyuncu Mert Ramazan Demir'den yepyeni haber ve bilgiler getirdim. İşte gündeme bomba gibi oturan haber Mert Ramazan Demir ve yeni sevgilisinden geldi. Mert Ramazan Demir tatili yeni sevgilisiyle birlikte romantik anlarıyla görüntülendi. İşte kameralara yansıyan yeni sevgilisiyle birlikte e, samimi e, muhteşem görüntüleri geldi. İşte samimi görüntülerini sizler için takdim ediyorum. Bodrum'da yeni sevgilisiyle tatil görüntüleri gelen Mert Ramazan Demir yeni aşka yelken açtı. İşte öpüşürken görüntüleri geldi. İlk samimi görüntüleri sizler için kanalımda yayınlamak istedim. Mert Ramazan Demir'in yeni sevgilisi kim? İşte yeni videolarımda yeni sevgilisinin kim olduğuyla ilgili yeni haber ve bilgileri sizler için paylaşacağım. Sizler de yeni haber ve bilgileri Mert Ramazan Demir'den yeni haber ve bilgileri anında almak istiyorsanız yepyeni videolarımda izlemeyi unutmayın. Yeni videolarımda sizler için e, Mert Ramazan Demir'in